Merhaba Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün insan vücudunun en önemli organlarını yakından tanıyacağız. Mide, yediklerimizi kimyasal olarak parçalayan güçlü bir organdır. Asit ve enzimlerle besinleri sindirir, ardından bağırsaklara gönderir. Sindirim sisteminin adeta fabrikasıdır. Dalak, vücudumuzun savunma kalesidir. Kanı temizler, ölü hücreleri yok eder ve bağışıklık sistemine destek olur. Ayrıca kandaki fazla demiri depolar, yani hem koruyucu hem de dengeleyici bir organdır. Beyin, vücudun kontrol merkezidir. Düşünmemizi, hatırlamamızı, konuşmamızı ve hissetmemizi sağlar. Milyarlarca sinir hücresi sayesinde saniyede binlerce mesaj iletir. Tüm organların yönetimini o sağlar. Mesane, idrarı biriktirip dışarı atmamızı sağlayan kaslı bir torbadır. Böbreklerden gelen sıvıyı toplar, dolduğunda beyne sinyal gönderir. Basit görünse de vücuttaki sıvı dengesinin korunmasında büyük rol oynar. Akciğer, her nefeste yaşamı içimize çekeriz. Akciğerler, havadaki oksijeni kana taşır ve karbondioksiti dışarı atar. Sağlıklı akciğerler, vücuda enerji ve canlılık kazandırır. Böbrek, kanı süzerek zararlı maddeleri idrarla dışarı atar. Ayrıca tansiyonu dengeler, su ve tuz dengesini korur. Böbrekler olmasa vücuttaki toksinler hızla birikir. Karaciğer, vücudun kimyasal laboratuvarıdır. Yediğimiz her şey oradan geçer. Zararlı maddeleri temizler, safra üretir, enerjiyi depolar. Aynı zamanda bağışıklığı da güçlendirir. Damarlar, kanı kalpten alıp tüm vücuda dağıtan yollar sistemidir. Her organ damarlar sayesinde oksijen ve besin alır. Binlerce kilometrelik bir ağ gibi bizi yaşatır. Kalp, dakikada yaklaşık yetmiş kez atarak kanı pompalar. Damarlar aracılığıyla oksijeni ve besinleri tüm hücrelere taşır. Duyguların da merkezi olarak kabul edilir. Pankreas, insülin üretir ve kan şekerini dengeler. Ayrıca sindirime yardımcı enzimler salgılar. Küçük ama görevleri çok büyüktür. Bağırsak. İnce ve kalın bağırsaklar besinlerden vitamin ve mineralleri emer. Gereksiz atıkları dışarı atarak vücudu temiz tutar. Bağırsak florası bağışıklığın temelini oluşturur. Her organ birbiriyle uyum içinde çalışır. Onlara iyi bakmak aslında kendimize iyi bakmaktır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.